Cümleten selamünaleyküm. Dün akşam canlı yayında bahsetmiştim. İhaleye çıkaracağımız kuşların hepsini arkadaşlar, getirdiğimiz bütün kuşları veba aşılarını yapıp yeni sahiplerine aşırı bir şekilde teslim edeceğimizi söylemiştik, bildirmiştik. Ve sözümüzde de arkadaşlar duruyoruz. Bakın, yaklaş kardeşim. Arkadaşlar soğuk zincirde aşılarımız geldi. 300 kuşluk burada aşımız mevcut. Zaten bizim kendi kuşlarımızın da aşı vakti zamanı yaklaştı. Onları da yapacağız. Gel kardeşim, şimdi uygulamalı olarak da çekelim birkaç tane bugün göndereceğimiz kuşları. Gel kardeşim. İyi kaçma.
Burada yok.
Uğur Bey, benim söylediğimi tut kardeşim. Şeyler buraya koydun değil mi hepsini?
Yok yok, şey diğer tarafta.
Orada mı kuşlar?
Aynen aynen.
Tamam, gel orada çekelim o zaman.
Dedim.
Gel gel orada çekelim. Ben burada zaten. Getir kardeşim, hem video süremiz uzamış olsun. Gel kardeşim. Bunlar satılan kuşlarımız. Tut kardeşim, hemen sen tut. Ben yapayım aşılarını. Arkadaşlarımızın aklında hiçbir şey bana bırak. Bana bırak kardeşim. Aklında hiçbir şey kalmasın. Arkadaşlar deri altından giriyoruz. 2 cc arkadaşlar. Evet, şöyle bir masaj yap Uğur kardeşim. Tamam, bırak baba yerine.
Bir 10 saniye.
Bir masaj yapın arkadaşlar. Siz de eğer yaparsanız. Tut kardeşim, bunlar da satıldı. Kuşlar tüyden çıktı ya. Evet. Yap masajını kardeşim. Arkadaşlar bu şekilde gönderdiğimiz, bugün göndereceğimiz bütün kuşları ve şu andaki ihalemize hazır olan bütün kuşları aşılama yapacağız bugün. Yine bugün başkanın köye gideceğiz arkadaşlar. Çiftlikte biraz kuşlarımız var. Onları alacağız. Yine onları da getirip burada canlı yayında aşılamalarını yapacağız. Videolarda sizinle paylaşacağız. Bizi takip etmeye devam edin. İyileri sahiplendirmeye devam ediyoruz arkadaşlar.